Bayan Suvinder, bunu neden yapıyorsunuz? Neeti sizin kızınız. Kocasının evini terk ediyor. Ve siz...
Ona ne demem gerekiyor? Burada kal, kocanı Pari ile paylaş mı diyeyim?
Ne diyorsun anne? Bu dediğin Neeti ile Sancu'ya haksızlık.
Kızıma ne söylemeliyim? He? Bütün aile Pari'nin Sancu'nun eşi olduğunu biliyordu ama bunu kimse ona söyleme gereği duymadı mı diyeyim? Dahası Pari'nin buradan gitmesine de izin vermiyorsunuz bir türlü. O kız ki benim yavrumun çektiği bütün acıların tek sebebidir, unutmayın.
Huzuru, sevgiyi bana geri getirebilir misin söyle? Hayır, getiremezsin. Buna gücün yok. Öyleyse beni durdurma. Yapacak bir şey yok çünkü. Burada kal ve onunla mutlu ol. Benim gitmem senin için en iyisi.
Neeti, özür dilerim. Lütfen gitme.
Gönül Sözüm yeni bölümüyle yarın Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.